Ey Ademoğlu! Dünya sevgisini kalbinden çıkar. Mehmet Cemali Efendi Osmanlı evliya ve ulumasının büyüklerindendir. Cemaleddin'i Aksarayi'nin torunlarındandır. Amasya'da doğup yetişti. 899, miladi 1493. Yılında Mekke-i Mükerreme yolunda Tebük'te vefat etti. Amasya ve Aksaray'da zamanının fen ve din alimlerinden ilim tahsil etti. Seyyid Yahya Şirvani Hazretlerinin halifelerinden olan Pir Muhammed Erzinkeni'nin hizmetine girdi. İstanbul'a gelip pek çok talebe yetiştirdi. Şerhu Erbey'in Hadisen Kutsiyen adlı eserinde şunları nakleder. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya olsun. Yaratılmışların en üstünü olan Muhammed Aleyhisselam'a, onun temiz ve yüksek haline ve eshabına salat ve selam olsun. Önceden beri, 40 hadisi kutsi ve 40 hadisi şerifi açıklamayı arzuluyordum. Bu arzuma uygun olarak topladığım hadisi şeriflerle bu kitabı yazdım. Yazmış olduğum hadisi şeriflerdeki esrarı açıkladım. Bizden önce gelen alimlerin yaptığı gibi, 40 hadisi şerif ve hadisi kutsi topladım. Onlara uyarak, o büyük alimlerin halleriyle hallenmek ve onlara benzemek istedim. Bu işe Allahu Teala'nın ihsanına kavuşmak arzusu ile giriştim ve ondan yardım istedim. Ortaya çıkan bu kıymetli eseri Arap ve Acem'in sultanı, herkese karşı ihsan sahibi, karanlıkta parlayan ay gibi adalet dağıtıcısı, kılıcı ile Allahu Teala'nın dininin yayıcısı, ilim ve kelam sahibi Sultan Bayezid bin Muhammed Han zamanında yazdım. Allahu Teala onun zaferlerini devamlı eylesin. Düşmanlarına karşı gücünü ve kuvvetini, zayıf ve kimsesizlere de mürüvvet ve ihsanını kat kat yüksek eylesin. Devletini daim kılsın. Hadisi şerifte buyuruldu ki, kim bir kavme benzerse, o kavimden olur. Başka bir hadisi şerifte, kim ümmetim için dinine ait kırk hadisi hıfz ederse, Hak Teala onu kıyamet gününde fakir, alim olarak haşreder, buyuruldu. Şer. Allahü Teala, yere ve göğe, bütün sıfatları ile tecelli buyurmadı. Fakat, Allahü Teala'dan başkasına kul ve köle olmaktan kurtulmuş olan mümin kulunun kalbine, bütün isimleri ve sıfatları ile tecelli buyurdu. Böyle bir kul, nur deryasına gark olur. Bu sebeple Ademoğlu, vera ve takva sahibi olmak suretiyle Cenabı Hakk'ın esmasının tecelligahı olmaya gayret göstermelidir. Ey Ademoğlu! Dünya sevgisini kalbinden çıkar. Çünkü ben benim sevgimle dünya sevgisini bir arada bulundurmam. Şer. Dünya sevgisi zulmettir. Zulmetten çık ta ki sana muhabbetimin nuru ile tecelli edeyim. Dünya sevgisi ile ölmüş olan kalbini dirilteyim manasındadır. 22 Eylül 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek